Merkez Bankası Başkanı'ndan gelen yeni haberler yüreklere su serpti. Ev bulabilmiş. Macaristan'da bütün Avrupa'yı tedirgin eden demokratlar buluşması. Erdoğan Orban'la bir araya geldi. Orban'dan Erdoğan'a anlamlı hediye. At. AK Parti'nin vicdanı ve gülen yüzü Özlem Zengin mecliste milletvekillerine öyle sempatik hareketler yaptı ki yüzümüz güldü. Muhalefet silkeleniyor, muhalefet toparlanıyor, muhalefet bir şeylere hazırlanıyor. Meral Akşener savaş ilan etti. Türkiye düşünce özgürlüğünde çıtayı biraz daha yükseltti. Burak Elmas uzun boylu forvetin adını söyledi ama henüz başına bir şey gelmedi. Uyurgezer büyük bir ciddiyetle başlıyor. Hafta sonu Türkiye'nin en saygın gazetecilerinden Ahmet Hakan'a bir röportaj veren Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan içimizi parçalamıştı. Merkez Bankası Başkanımız İstanbul'da kendisine kiralık daire bulamamış ve anasının evine taşınmak zorunda kalmıştı. Ve apartman görevlisi Sadık abiyle ekonomi üzerine bilimsel sohbetler yapıyordu. Türkiye'nin ekonomisini gayet yakından takip ediyordu Sadık abiyle yaptığı bu sohbetler sayesinde. Tabii Merkez Bankası Başkanımızın kiralık ev bulamaması hepimizi derin bir kedere sürükledi. Türkiye'de uzun zamandır üzülecek hiçbir şey bulamayan insanlar oturdular Merkez Bankası Başkanımızın haline üzüldüler. Ama neyse ki sevgili izleyenler, Hafize Gaye Erkan'dan iyi haberler geldi, yüreklere su serpildi. Meğerse Hafize Gaye Erkan'a Merkez Bankası zaten bir lojman tahsis etmiş. Merkez Bankası başkanlarının zaten lojmanları varmış sevgili izleyenler. Ama Hafize Gaye Erkan hanımefendi demiş ki ben devletin lojmanında kalıp devletime masraf çıkarmak istemem demiş ve Merkez Bankası Hafize Gaye Erkan'a başka bir ev tutulmuş. Orasının parasını ödüyormuş. Aidatıyla birlikte ayda 49 bin liralık mütevazı bir sitede yaşıyorlarmış kendileri sevgili izleyenler Ankara'da. Tabii biz bunu duyunca bir rahatladık, bir ferahladık. Çünkü şöyle bir durum vardı sevgili izleyenler. Merkez Bankası Başkanımız ne kadar mütevazı bir insan olduğunu anlatmaya çalışırken dış güçler sanki bu bir zafiyetmiş gibi algıladılar. Özellikle Orta Batı bataklığında mütevazılık, beyefendilik, hanımefendilik filan zayıflık gibi algılanıyor sevgili izleyenler. Anlamıyorlar. Mütevazılıktan anlamıyorlar. Onlara saray göstermeniz lazım. Onlara konvoy göstermeniz lazım. Onlara bol bol para göstermeniz lazım. Gösteriş lazım onlara. Çanta lazım, çanta. Emine Hanım o yüzden çantaları gösteriyor. Avrupalılar bundan anlıyor sevgili izleyenler. Batılılar Orta Batı bataklığında böyle bir gösteriş budalalığı var. Böyle bir ye kürküm ye meselesi var. Böyle bir açgözlülük var, maalesef var. Maalesef var. İşte malum odaklar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı'nın kiralık daire bulamamasından yola çıkarak Türkiye'de ekonomi kötü mü acaba? Türkiye'nin ekonomisi sarsılıyor mu, çatırdıyor mu? Attıkları bütün mantıklı adımlara rağmen başaramadılar mı?
Acaba bizim dolar üzerinden, euro üzerinden, soğan üzerinden, patlıcan üzerinden giriştiğimiz o darbe girişimleri biz başarısız oldu zannediyorduk da acaba başarılı mı oldu? Yoksa pırasayla, marulla darbe yapmayı başardık mı ulan diye dış güçler böyle bir keyiflenir gibi olmuşlardı. Ama itibardan tasarruf olmayacağını hemen anında anlayan Merkez Bankası Başkanımız Hafize Gaye Erkan hanımefendi 49 bin liralık evde oturduğu bilgisini alınca oh dedik, çok şükür. Ve tabii ki bu 49 bin lirayı vergilerimizle biz karşılıyoruz. Neden biz karşılıyoruz? Çünkü itibardan tasarruf olmaz. Onlar, bizim yöneticilerimiz saraylarda oturacaklar, lüks villalarda, havuzlu villalarda, çok lüks sitelerde oturacaklar, çok pahalı arabalara binecekler, çok pahalı kol çantaları takacaklar ki bize de takmış olacaklar. Bizi de oturtturmuş olacaklar. Biz de oturmuş gibi olacağız. Bizi de geçirecekler oralardan. Bize de, bizim için de. Hep beraber el ele kol kola rahatlayabilirsiniz. Rahat bir nefes alabilirsiniz. Gaye Hanım, Hafize Hanım ev bulmuş. 49 bin lira. Siz ödüyorsunuz. Büyük mutluluk değil mi? Oh be, rahatladık. Demokratik gelişimini tamamlayamayan Avrupa ülkeleri tedirgin günler yaşıyorlar sevgili izleyenler. Çünkü Macaristan'da dünyanın iki büyük demokrat lideri Recep Tayyip Erdoğan ve Viktor Orban bir araya geldiler. Bir araya geldiler, ne konuştukları önemli değil. Bir araya geldiler sevgili izleyenler. Bu fotoğraf çok önemliydi. Avrupa'yı tedirgin etti. Çünkü Avrupa şu anda ektiğini biçiyor. Yıllardır demokrasi konusunda, insan hakları konusunda, adalet konusunda, düşünce hürriyeti konusunda bir gıdım adım atamayan, bir gıdım ileri gidemeyen Avrupa ülkeleri geride kalıyorlar. Macaristan aldı başını gidiyor. Türkiye zaten bambaşka bir seviyede, bambaşka bir ligde. Avrupa ülkeleri de öyle diyorlar ki Viktor Orban'la Erdoğan bir araya geldi, bu Avrupa için tehdit olabilir mi? Avrupa'yı niye tehdit etsin ya? Sizden daha büyük bir bela yok ki yani, onların işi gücü yok bu demokrat liderlerin. Ya Türkiye'nin işi gücü yok, Avrupa ile uğraşacak. Türkiye'nin işi gücü yok, Amerika ile uğraşacak. Sürekli Amerikan medyasında, Avrupa medyasında yok Türkiye bizim iç işlerimize karışıyor. Yok dış güçler bize bilmem ne yapmaya çalışıyor. Dış güçler değil, hep biz, hep Türkiye. Evet, Türkiye'den korkuyorlar. Hep Türkiye'nin oyunları. Hep Türkiye, Almanya'da fiyatlar artıyor, zam geliyor. Diyorlar ki Türkiye bizim ekonomimizi batırmaya çalışıyor. Siz mal mısınız? Geri zekalı mısınız? Salak mısınız? Bu nasıl bir şey ya sevgili izleyenler? Beceriksizler ekonominin içine ediyorlar, kendi kendilerini batırıyorlar ekonomilerini. Sonra Alman medyası haber yapıyor. Türkiye Brötchen fiyatları üzerinden Alman ekonomisini mi çökertmeye çalışıyor? Kruvasanın içine Nutella süremeyecek miyiz diye tedirgin oluyor Almanlar. Evet, böyle haberler yapıyorlar. Buna inanan salaklar da var maalesef. Var sevgili izleyenler. İşte o yüzden Erdoğan'la Orban gibi iki demokrat liderin bir araya gelmiş olması Avrupa'yı daha da tedirgin etti.
Çok tedirgin etti. O ve Viktor Orban demiş ki Devlet Bahçeli'yi mi örnek alıyor, onun konuşmalarını mı dinliyor bilmiyorum. Demiş ki Macaristan'ın güvenliği Türkiye'den başlar demiş. Evet, Erzurum düşerse Budapeşte düşer demiş. Bizim demiş güvenliğimiz Türkiye'den başlar. Türkiye demiş Macaristan'a gelecek göçmen akınını engellemek için çok önemli. Anladınız siz. Demokrasi İttifakı dediğim şeyi anlamış olmanızı düşünüyorum. Beni daha fazla konuşturtmayın da vizyonun süresi uzamasın. İnternet paketiniz biter sonra, o yüzden yani. Ve Viktor Orban Erdoğan'a çok anlamlı bir hediye vermiş sevgili izleyenler. Macaristan'ın kurmayları, bütün bürokratları oturmuşlar, düşünmüşler kafa kafaya verip biz Erdoğan'a ne verirsek mutlu olur. Para, parayı sevmiyor bu adam. Şöhret, lüks, şatafat bunlardan hiç hoşlanmıyor, hiç haz etmiyor. Ne verelim ne? Bu adam atı sever demişler. Bu adama bir at verelim demişler. Bir at verelim çünkü Erdoğan için at çok güzel anlamlar taşıyor. Güzel hatıralar canlanıyor. Atı görünce Erdoğan bir keyiflenmiş, demiş ki ya demiş gençler demiş etrafındaki danışmanlarına filan. Ben buna bineyim gideyim İstanbul'a demiş ya. Siz uçağa binip İstanbul'a varana kadar ben yolu yarılarım zaten bu atının demiş. Zor zapt etmişler efendim olur mu filan diye. At yorulur. At çünkü öyle bir koşturuyor. Dört nala öyle bir at koşturma kabiliyeti var ki, öyle bir ata binme yeteneği var ki sevgili izleyenler. Erdoğan at sevdiği için atı, atmayı, atılım yapmayı, atarlanmayı, atla çok böyle şeylerden hoşlandığı için Viktor Orban da demiş ki anlamlı bir hediye olur. Anlamlı bir hediye olmuş. At. Ve AK Parti'nin vicdanı, gülen yüzü Özlem Zengin kendisinden söz ettirmeye devam ediyor sevgili izleyenler. Gerçekten Adalet ve Kalkınma Partisi politik arenayı kaliteli isimlerle sürekli besliyor. Hiç bitmiyor. Diyorsunuz ki bundan daha kalitelisini bulamazlar herhalde diyorsunuz. Mesela Bekir Bozdağ gibi bir Adalet Bakanı var. Diyorsunuz ki bundan daha iyi bir Adalet Bakanı olamaz herhalde diyorsunuz yani. Şak Yılmaz Tunç'u koyuyorlar. Berat Albayrak'ı görüyorsunuz. Ya diyorsunuz ki bundan daha iyi bir ekonomi bakanı olamaz. Şak Nurettin Nebati'yi gömü veriyorlar hemen. Gerçekten bu konuda mükemmel bir cevher var. Mükemmel bir havuz var, mükemmel bir hazine var. Kolay değil. Bu kadar kaliteli ismin bir araya gelmesi tesadüf olamaz sevgili izleyenler. Şimdi Özlem Zengin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkan vekili. Meclisteki en önemli ismi, sözcüsü ve gerçekten o makamın hakkını veriyor. Adalet kelimesinin vücut bulmuş hali, merhamet kelimesinin vücut bulmuş hali, gaddarlıkla, acımasızlıkla, vicdansızlıkla, insafsızlıkla, kötülükle zerre kadar alakası yok. Simasına bir bakıyorsunuz, içinin güzelliği yüzüne yansımış mübareğin. Ve dün mecliste öyle bir şey yaptı ki gerçekten dünya demokrasisinde bambaşka bir çığır açıldı sevgili izleyenler. Şimdi meclis nedir? Milli iradenin tecelli ettiği yerdir. Meclis olduğu için biz cumhuriyet var diyoruz, demokrasi var diyoruz değil mi? Halkın sesinin, sözünün, düşüncesinin vücut bulduğu, dillendirildiği, yönetimde söz sahibi olduğu yere biz meclis diyoruz. İşte Özlem Zengin mecliste halkın oylarıyla oraya gelmiş milletvekili arkadaşlarına Türkiye'nin bütün yörelerini, Türkiye'nin bütün bölgelerini kapsayacak son derece, hani Anadolu'nun her köşe, Edirne'den Kars'a kadar diyorlar ya, Edirne'den Kars'a kadar Türkiye'nin tamamını kucakladı Özlem Zengin. Böyle eliyle çok güzel hareketler yapmak suretiyle tabii milletvekili arkadaşlarına bu hareketleri yapınca böyle biz tabii ki orada sesler bize ulaşmadı ama hepimizin zihninde bazı sesler beliriverdi. Çünkü bu hareketlerle beraber aklımıza gelen o sesler Anadolu'nun birçok yöresinde kullanılan hepimizin aşina olduğu o sesler. Ay, çö, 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 de, de, ha, ha falan diye böyle son derece sempatik, sevimli bir şekilde bütün Anadolu'yu kucakladı Özlem Zengin ve milletvekili arkadaşları da onun bu demokratik üslubuna, onun bu insancıl üslubuna, onun bir sevimli, onun bu gönülden üslubuna, el kol hareketlerine çıkardığı seslere o kadar uyumlu bir şekilde karşılık verdiler ki demokrasimiz çağ atladı sevgili izleyenler. Özlem Zengin kendisine yakışanı yaptı, oturduğu makama yakışanı yaptı ve milletvekili arkadaşları da, yani onun grup başkan vekilliğini yaptı, o gruptaki insanlar da onun bu kendine yakışan hareketlere en uygun şekilde mukabelede bulundular. Evet, Türkiye bu uyumu sevdi. Bazen iktidarı övmekten muhalefeti övmeye vakit bulamadığımın farkındayım. Bu konuda da sık sık öz eleştiri yapıyorum biliyorsunuz sevgili izleyenler ama muhalefetimizin de hakkını teslim etmemiz lazım. Yani Türkiye'nin şu andaki mükemmelliğinde muhalefetin katkısı yok dersek taş oluruz. O kadar büyük katkısı var sevgili izleyenler ve bugünlerde İyi Parti'de bir kıpırdanma var, görüyoruz. İyi Parti'de ciddi bir kıpırdanma var. Yani iktidara mı yürüyorlar? Bir his oluşuyor, saraya yürüyorlarmış gibi bir his oluşuyor mu sizde de? Bende oluşuyor sevgili izleyenler. Çünkü bir şeyler oluyor orada. Meral Akşener bugün dedi ki bütün şehirlerde, İstanbul, Ankara, İzmir dahil bütün şehirlerde kendi adaylarımızı çıkaracağız dedi. Tabii bunu duyunca ben dedim ki tamam, İyi Parti kesinlikle iktidara yürüyor. Kesinlikle saraya yürüyor. Bu tesadüf olamaz. Çünkü hiç kimsenin beklemediği, Erdoğan'ı gerçekten zor durumda bırakacak, Erdoğan'ın bütün hesaplarını bozacak bir hamle bu. Evet, şimdi Erdoğan kara kara düşünüyor. Biz İstanbul'u nasıl kazanacağız? Kara kara düşünüyor. Biz Ankara'yı nasıl kazanacağız? Tamam, ülkeyi mükemmel yönetiyoruz. Halk bizden memnun ama muhalefetin de bu hamleleri bizi çok zorluyor canım diye şu anda büyük bir huzursuzluk var. Sarayın koridorlarında böyle huzursuz homurtular duyuluyor sevgili izleyenler. Homur homur biz ne yapacağız? Keşke böyle bir şey yapmasalardı filan diye. Hiç beklemediğimiz bir hamleydi. Hiç böyle bir plan yapmamıştık diye. Şu anda çalışmadıkları yerden karşılarına soru çıkmış öğrenci gibi sarayın koridorlarında 1300 odada büyük bir huzursuzluk var. Endişe var. Çünkü Meral Akşener herkesi şaşırttı sevgili izleyenler. Ekrem İmamoğlu'nu sarıldığı, kucakladığı, ona atkı taktı, elinden tuttu, destek verdi. Cumhurbaşkanı adayımız olsun dedi.
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun karşısına aday çıkarıyor. Tabii ki bu kimi zor durumda bırakıyor? Erdoğan'ı zor durumda bırakıyor. Tabii ki bu AK Parti'yi zor durumda bırakıyor. Cumhur İttifakı'nı zor durumda bırakıyor sevgili izleyenler. Hiç beklemediğimiz bir şekilde tabii ki Meral Akşener'in bu akıl dolu hamlelerine baktığımız zaman Meral Akşener dedi ki bizim üzerimizde oyunlar oynanıyor dedi. Evet, bizim üzerimizde kim acaba bunlar ya? Hangi dış güçler, hangi malum odaklar böyle oyunlar? Tabii kıpırdanmayı gördüler, buna engel olmaya çalışıyorlar. Ve Meral Akşener ben gördüm dedi. Savaşsa savaş dedi ya. Evet, ölüm, sıtma, top, tüfek, savaş fark etmez. Ben buradayım dedi. Evet, bakalım göreceğiz bu rüzgar nereye doğru esecek. Ve Türkiye düşünce özgürlüğünde çıtayı biraz daha yükseltti sevgili izleyenler. Daha ne kadar yükselebilir? Yükseliyor işte. Yükseliyor, sürekli yükseliyor. Burak Elmas, Galatasaray'ın eski yöneticilerinden, eski başkanlarından birisi, katıldığı bir YouTube yayınında bir açıklama yaptı. Ve şu anda sosyal medyanın gündeminde bu açıklama var sevgili izleyenler. Burak Elmas, Türkiye'deki demokrasi ve özgürlüklerden istifade ederek o uzun boylu forvetin ismini söyledi. Biz de ondan alıntılayarak söyleyelim, dedi ki Hakan Şükür'ün Galatasaray'a büyük hizmetleri olmuştur ve bu video yayınlandı. Sosyal medyada bunun hakkında çok fazla yorum yapıldı. Bunun üzerinden saatler geçti ve hala Burak Elmas'ın başına hiçbir şey gelmedi sevgili izleyenler. Ya görüyorsunuz değil mi demokrasi seviyemizi, ifade hürriyeti seviyemizi ve Hakan Şükür Galatasaray'a büyük hizmetler etmiştir. UEFA Kupası'nı aldığımız dönemde attığı gollerle çok büyük katkısı olmuştur ve çok iyi bir profesyoneldir. İşine çok saygılıdır. İdmanlarda her zaman en çok çalışan futbolculardan birisidir gibi açıklamalar yaptı. Tabii ki bu iddialar arasında ben de gördüm sevgili izleyenler. İşte Hakan Şükür Türkiye liglerinin en çok gol atan oyuncusudur. Milli takımın en çok gol atan oyuncusudur. Avrupa kupalarında, Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA kupasında en çok gol atan oyuncudur. Dünya Kupası tarihinin en hızlı golcüsüdür gibi iddialar var. Tabii bunlar teyide muhtaç bilgiler sevgili izleyenler. Bunları araştırmakla doğru da olmayabilir. Nereden bilelim? Nereden bilelim? Kayıt mı var? Yani bu kadar büyük iddiaları bu kadar kolay dillendirmemek lazım. Sonuçta sorarlar adama var mı belgesi diye. Nerede atmış? Nasıl atmış o golü? 11. saniyede gol at. Nasıl atmış? 11. saniyede kim gol atıyor ya? Yok milli takımın en çok gol atan oyuncusuymuş. Atsa biz görürdük. Görürdük. Ama bakın buna rağmen Burak Elmas çıkıyor. Hakan Şükür diyor. Kaç kez söylüyor üstelik aynı videonun içinde ve buna rağmen Burak Elmas'ın başına hiçbir şey gelmiyor. Şu demokratik olgunluğumuza, şu düşünce özgürlüğünde geldiğimiz seviyeye bakar mısınız ya? Evet. Eskiden böyle değildi Türkiye sevgili izleyenler. Böyle bir şey demek için cesaret gerektirirdi böyle. Birisi çıkıp böyle bir şey dediği zaman adamdaki cesarete bak ya. Sabah kahvaltısında ciğer mi yedin, yürek mi yedin derlerdi. Hayırdır, ne oluyor yani derlerdi. Ama artık öyle değil mesela biz son derece sakin bir şekilde hiçbir şaşkınlık yaşamadan izledik videodaki görüntüleri. Hatta Balçiçek İlter'de onun programındaydı, konuktu. O da hiç şaşırmadı.
Hiç şaşırmadı Burak Elmas'ın bu açıklamayı, böyle şeyler söylemesini. Hiç olgunlukla. Ben de hiç şaşırdınız mı? Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.